Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tane tane bir domatesli pilav tarifi veriyorum. Gerçekten hem çok lezzetli hem de tane tane bir domatesli pilav nasıl yapılır bütün detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Bu nefis domatesli pilav tarifime de hemen geçmek istiyorum. Sizleri de daha fazla bekletmeden. Pilavım için iki su bardağı pirinç kullandım. Siz çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. iki su bardağı pirincimi öncelikle soğuk su ile iki üç defa yıkayıp süzdüm. Gördüğünüz gibi daha sonra üzerine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Ve en az yarım saat bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Pirincim bu şekilde yarım saat dinlendikten sonra süzüp tekrar soğuk su ile iki üç defa yıkayıp iyice süzdüreceğim. Pirincim tamamen dinlendikten sonra pilavımın yapımına geçiyorum. Sıvı yağımı tencereme aldım ve iki üç kez yıkayıp tamamen e, süzdürdüğüm pirinçlerimi de içerisine alıyorum. Pirincimi ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımı sonradan ilave etmemin sebebi yanıp pirincimin, pilavımın rengini değiştirmemesi. Sizler de pirinci ilave ettikten sonra ilave ederseniz yanmayacaktır ve pilavınızın rengini değiştirmeyecektir. Pirinci kavururken tereyağı da tamamen eriyecektir zaten. Pirinçlerim tane tane oluncaya kadar kavurmaya devam ediyorum sürekli karıştırarak. Pirinci ıslatırken tuz kullanmıştık. O yüzden pirincimiz biraz tuzlu. E, fakat kavururken de bir miktar tuz ilave etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi pirinçlerim tane tane oluncaya kadar kavurdum. Şimdi rendelediğim iki adet domatesimi ilave ediyorum. Ve domatesimle beraber de üç dört dakika daha kavurmaya devam ediyorum sürekli karıştırarak. Domatesimle beraber de pirinçlerimi güzelce kavurduktan sonra iki su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte göz göz oluncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Piştikten sonra havlu kağıt yerleştirip on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Pilavım dinlendi. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum.
Bakın gördüğünüz gibi tane tane nefis bir domatesli pilav tarifi. Mutlaka deneyin. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.